Günaydın arkadaşlarım. Ya konuştum konuştum, fotoğraflar bölümde kalmış, videoyu geçirmemişim. Üf, sildim, tekrar <laughs> konuşayım, yoruldum da. Ee, size bir iki saattir uğraştığım konuları short videosu aldı, altında attım, atabildim anca. Becerebildiğim kadar, dediğim gibi bu camiada, bu konularda yeniyim, çok beceremiyorum. Ha, resmi yazışmalarda on numarayımdır. Bu videoyu çek, paylaş, videoyu bekle, ekle, bir şey bilmiyorum yani. Öğreneceğiz diye umut ediyorum. Şimdi short videosunda bu sabah uğraştığım konuları paylaştım. Mevlana Mahallesi muhtarına mesaj çektim. Sayın Zeki Eşgünoğlu'na e, durumu anlattım mesajımda. Yardımcı olmasını istedim. Yine gün içerisinde onu telefon edeceğim. Telefon numarası Zeki Eşgünoğlu, Mevlana Mahallesi muhtarının sıfır iki yüz on iki beş yüz otuz altı altmış sekiz seksen altı. Siz de ararsanız baskı oluşturmuş oluruz. Konuyla ilgilenirler umarım bu baskı sonucu. Bir de Kadının İnsan Hakları Derneği K İ H, K İ H Gümüşsu'ndaymış İstanbul'da galiba. Yine onlara da mesaj yoluyla durumu anlattım. Gizem'e destek olmalarını istedim. Short videomda bunu da paylaştım. Orada telefon numaraları da var. Yine onlara da telefon etmeye çalışacağım. İnşallah kazamız mübarek olur. Bu konuda çok uğraş veren Şef Hanım'a, Kuzey'e e, güç kuvvet diliyorum. E, Hatice Yelda'ya güç kuvvet diliyorum. Tekrar çok tatlı kadın Hatice Yelda. Yani kalbi o kadar tatlı, öyle temiz ki kavga etmeyi bile beceremiyor. Gerçekten kavga ederken bile çok tatlı. Ya uğraşmayın Hatice Hanım'la, vallahi çarpılırsınız. Güzel yürekli bir kadın o. Hiç kaosu sevmeyen, bu işlere girmeyi sevmeyen bir kadın aslında ama bir anne olarak o da duramadığı için dahil olmuş. Kuşadası kargasına lanet okuyorum buradan. Ümit Sevilay'a lanet okuyorum. Allah ayaklarına çok taş değdirsin inşallah diyorum. Çocuklarını, çocukların Gizem'e kavuşmasını çok istiyorum. İnşallah kavuşurlar anne ve çocuklar birbirlerine. İnşallah bizim de bir faydamız olur. E, gün içerisinde bu telefon edeceğim yerlere telefon edersem dönüşümleri belki, belki sizinle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir gün geçirin inşallah.